Merhaba arkadaşlar. Bu videoda aşure hazırlayacağım. Doktor Oetker aşure var elimde. İnanın kaç paraya aldığımı hatırlamıyorum ama yapacağım, ilk defa aldım. E, yapılışı da basit. üç buçuk su bardağını tencereye boşaltıyorsun. Üstüne tamamını ekliyorsun. Orta ateşte sürekli karıştırarak pişiriyorsun. Kaynamaya başlayınca ocağı kısıp tencerenin kapağını kapatmadan arada karıştırarak yirmi dakika kaynamayı bırakın. Daha sonra ocaktan alıp arada karıştırarak beş dakika soğutun. Aşureyi kepçeyle kaselere boşaltın. beş dakika kadar beklettikten sonra üstünü süsleyip ılık ve soğuk olarak servis yapın. Tabii biz süsleme müsleme yapmayacağız. Fakir adamlarız. Bizim için besin değeri olsun yeter. Haydi başlayalım. Evet, yavaştan başlıyoruz. Tencere olarak bu tencereyi kullanacağım. Su bardağı olarak da bunu kullanacağım. Neydi tarifte, ne diyordu? yedi, yedi yüz elli mililitre suyu boşaltın demiş. yedi yüz elli mililitre üç buçuk su bardağı demiş. Biz dört koyalım arkadaşlar. dört iyidir. Fazla koyalım, fazla olsun arkadaşlar. Şekerlidir muhtemelen diye tahmin ediyorum. Bir de buharlaşma payı falan. Gerçi Doktor Oetker onu hesaplamıştır ama olsun, biz yine de dört, hatta şöyle hafif de şey koyalım. Birazcık da fazladan koyalım. Sonra ne yapıyoruz? Boşaltalım. Hepsini, paketi boşaltıyorum. Evet. Boşalttım. Hiçbir şey kalmadı. Paketi atmayın arkadaşlar, sonra unutuyoruz. Tekrar çöpten almak zorunda kalıyoruz. Şimdi ocağı açıyorum. Full ateşte kaynamaya başlayana kadar artık ısınacak. Orta ateşte karıştırarak pişirin demiş. Biraz ateşi kısalım. Orta ateş. Karıştıracağız. O yüzden bir tane tahta kaşık. Hemen şu tahta kaşık iyi temiz, kolay temizlenir. Bunu alayım ya. Şöyle karıştırıyorum arkadaşlar. Kaynayana kadar herhalde değil mi? Kaynayana kadar mıydı? Neydi? Kaynamaya başlayınca ocağı kısın, tencerenin kapağını kapatmadan arada karıştırarak yirmi dakika kaynamaya bırakın. Yani kapağı koymayacakmışız. Kapağını kapatmayacağız. Hadi bakalım. Normalde aşure, aşure günü bitti. Yani Ağustos, hatta şu an ne iki Eylül'deyiz. iki Eylül iki bin yirmi dörtteyiz. Ama olsun, biz geleneklerimize, göreneklerimize işte böyle sahip çıkıyoruz arkadaşlar. Yani aşure günü aşure yapmak, herkes aşure yapar. Biz aşure olmayan günde de aşure yapıyoruz. Yani böyle sadığız geleneklerimize, göreneklerimize. Neyse, bu kadar demagoji yeter. Biraz karıştıralım.
Tenceremin kapağı da böyle. Aslında ama kapak zaten kullanmayacağız. O yüzden kapağını geri koyayım. Kirlenmesin. Gerçi böyle yapınca da kirlendi herhalde değil mi? Kirlenmiş midir? Yok, kirlenmemiştir. Neyse. Kirlenmemiştir. Şöyle bir sudan geçireyim. Bir daha bulaşık yıkamakla uğraşmak istemiyorum. Hadi bakalım kayna. Bayağı güzel oluyor bakın. Saydamlaşıyor mu? Ne oluyor? Berraklaşıyor mu? Jelleşiyor herhalde. İçinde jel mi var? Ne var bunun? İçindekilere de bakalım. Evet, bir tuhaf olmaya başladı. İçindekilere bakalım. İçindekiler şeker, kurutulmuş meyveler, buğday ezmesi, nişasta, ön pişirilmiş fasulye, ön pişirilmiş nohut, ön pişirilmiş pirinç, tarçın. Herhalde bu şeyden dolayı, nişastadan dolayı mı böyle bir hal alıyor? Evet, olabilir tabii. Nişastadan olabilir. Lan kaynamaya başladı. Oo, taşıyor. Kısayım. Kısayım. Şöyle. Şöyle. Köpüklendi bayağı ama köpüğü gitti şöyle kısınca. Heh. Arada bir karıştıracakmışız. yirmi dakika kaynatacakmışız. Yapalım ya. yirmi dakika da fazla değil mi ya? Bence oldu bu ya. Neyse. Prosedürden şaşmayalım arkadaşlar. Biraz daha su mu koysam buna, ne yapsam? Evet. sekiz dakikadır kaynıyor. Bence güzel oluyor ya. Şöyle biraz karıştıralım. Arada bir karıştırın diyordu çünkü. yirmi dakikamız doldu. Artık altını kapatma vakti geldi herhalde. Prosedüre bir daha bakayım. <clears throat> Ee, daha sonra ocaktan alıp arada karıştırarak beş dakika soğutun. Tam beş dakika soğutacağız. beş dakika soğutma işlemi var. Bakın son hali bu şekilde. beş dakika soğuturken de arada bir karıştırın diyordu. Biz de yine karıştıralım. Soğurken de beş dakika arada bir karıştırıyoruz. Kaplarımızı ayarlayalım bu arada. Kaplarımızı ayarlayalım. Bulaşık makinesinden tertemiz yeni kaplarımızı şöyle koyalım. Bu kapları Kraliçe Elizabeth çeyizinde kullanmış arkadaşlar en son. Şöyle dört tane kap yeter herhalde. Son hali bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kaplara dökeceğim. Kraliçe Elizabeth'in kaplarını boşaltalım artık. Bir kap doldu. Kap iki doldu. Kap üç doldu. Daha şey oldu lan.
Şunun şeyi az oldu. Bunu karıştırarak koyun arkadaşlar. Ben yanlış yaptım herhalde. Zaten içinde çok fazla malzeme yok da. Siz yine de karıştırarak dökün. Şuradan şuraya aktarayım da birazcık bu saçma oldu bazı yerler. Şunu şuradan alalım, şuraya atalım. üç kap doldu arkadaşlar. Fazla dolmadı. Şu bol malzemeli olan kaptan tadım yapacağım. Şunun dibini de bir <clears throat> dibinden de bir alalım. Hmm. Güzel. Hmm. Hmm. İyi ki suyu fazla koymuşum. Bu bile şekerli yani. <clears throat> İyi iyi, böyle iyi. üç kap aşuremiz çıktı. Arkada da C H B döneminden kalma çay tabağı var. Böyle ne biçim çay tabağı bu? Gerçekten o zamanlar ne varmış böyle ya. Hadi bakalım soğusun. Bu arada ben de yemek hazırlayayım. Tadım testi yapalım. Evet arkadaşlar, sırada tadım testi var. Bakalım biraz e, böyle bir oynak bir yapısı var. Üst tarafına bir çatal şey e, kaşık şey yapalım. Bayağı bir viskoz non-Newtonian sıvı olmuş bu. Yani böyle yaptığın zaman mesela geri tepiyor, neyse. Non-Newtonian sıvıları da öğrenirsiniz. Şimdi şöyle bir karıştırayım. Hemen bir tadına bakalım. Hmm. Fena değil. <clears throat> Kayısılar biraz pişmemiş gibi. Zaten ben kayısıyı sevmiyorum şeyde. Hmm. Şu arpa gibi şeyler fazla olsa daha iyi. Portakal kabuğu mu koymuşlar? Ne koymuşlar? Onu da sevmedim. <laughs> Fasulyesi güzel. Şu portakal kabukları hariç iyi ya. Ben onu çok sevmiyorum. Biraz da limon sıkalım. Bakalım limon sıkınca nasıl olacak. Hmm. Limon sıkınca bir tadı güzel oluyor.
Çekirdek gelmiş. Limon değişik bir hava katıyor. Onu söyleyebilirim. Yani on üzerinden dört falan veririm yani, herhalde dört iyidir. Yoklukta gider yani. Ya ben şu kabukları sevmediğim için düşürdüm bayağı puan ya. Yani bu portakal kabuğu mudur nedir? Keşke bunu koymasalarmış. Onun dışında iyi yani. Evet arkadaşlar, bir tadım testinin daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz, bizi diyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.